İyi misiniz? Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi kim iyi yapıyorsa ona veririm.
Abla o siyasete kim ya? Yarın görür, yarın seçim var. Kim iyi yapıyor? O biraz o lastikli bir şey. Uzar kim iyi yapıyor?
AK Parti şu anda yapmıyor. Ülke battı zaten.
Tamam.
Battı kardeşim. Her taraf zam almış başını gidiyor.
Eyvallah. Hayat pahalı. Kime yazalım oyunuzu?
Evet, hayat pahalı.
Hangi parti?
Oyumu kime atarım? Yeni bir parti çıktı ya, Deva.
Yeniden Refah Partisi mi? Devam. Ha, Babacan'ın, tamam.
Deva'ya atarım kardeşim. Evet, ona atarım.
AK Parti ülkeyi yönetiyor mu yönetemiyor mu?
Yönetemiyor kardeşim.
Ne zamandan beri?
Ne zamandan beri, hele bu son bir senedir battı ülke.
Daha önce oy verdin mi AK Parti'ye hiç?
Verdim, her sene de AK Parti'ye verdim kardeşim oyumu.
Ama şu an artık yok.
Yok, artık yok.
Peki AK Parti'de bizim seçmen kızar ama sandığa gitti mi yine bize oy verir diyorlar. Siz verir misiniz?
Ben vermiyorum kardeşim, vermiyorum.
Daha yok.
Sözümün arkasındayım, vermiyorum.
Tamam. Hangi lidere haykırmak istersiniz?
Tayyip Erdoğan'a haykırmak istiyorum. Artık görsün, yok şey kapıcının arabası kapısının önünde araba var, öyle bir şey yok kardeşim. Ne arabası ya? Adam boğazından kısmış bir hurda almış. Onu da benzin parası şey araba parası vermesin 5 lira bir kısa yol şeyi, yol parası.
Ona göz dikmesinler diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bırak Allah aşkına gör.
Soralım mı?